Arkadaşlar yeni bir video daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine son derece nezih velet bir videoda daha karşınızdayım. Bu videonun kontrolü sizde olacak. Yani Kontrol Sende isimli yeni serimizin ilk bölümünde bu 3 karakteri hapisten kaçırmaya çalışacaksınız. Yapmanız gereken şey çok basit. Öncelikle hikayeyi izleyeceksiniz. Daha sonra ekranda çıkan seçeneklerden hangisine gitmek istiyorsanız video bölümlerinden o numaraya gideceksiniz. Video bölümlerini ise videonun açıklamalar kısmından ya da video süresinin yanındaki kısımdan gidebilirsiniz. Mesela atıyorum 3 numaraya gitmek istiyorsanız 3 numaralı video bölümüne tıklayacaksınız ve hikayeyi izlemeye devam edeceksiniz. Gerçekten çok eğlenceli, efsane bir seri oldu. Eğer bu video 2000 like gelirse Kontrol Sende'nin ikinci bölümü gelebilir. Aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Günlük videolara efsane içeriklerle geri döndük arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. O zaman yavaştan hikayemize geçelim.
Ya bu hapishane yemekleri ne abi ya?
Harbiden abi doblo sağ ön sağ kavurma nedir ya?
Beyler dişinizi sıkın, plana güvenin. Bu gece herkes uyuduktan sonra kaçıyoruz, tamam mı?
Abi 8 senedir her gece aynı şeyi söylüyorsun lan.
Yok, bu defa harbiden kaçıyoruz. Sadece şu kapıdaki güvenliği atlatmamız lazım.
Nöbetçiler nereye gidecek abi? Backrooms'a mı gidecekler?
Yok, Ali Koç ev ziyareti yapmaya gideceklermiş.
Oğlum boş yapmayın. Yapmamız gereken tek şey şu kapıdaki güvenliği atlatmak. Gerisi kolay. Plana güvenin.
Uşaklarım hapisten mi kaçıyorsunuz? Gece bende bir tutuklayın bana kaçıvereyim be. Bak sakın ben sizi kaçmana, ben de yanınız.
Aynen Franklin, sen şimdi yat uyu. Biz gece kaçacağımız zaman seni çağırırız, merak etme sen.
Akdeniz akşamları. Uyku vakti. Tüm koğuş yatağa uyku vakti.
Aha, herkes yatağa beyler. Herkes uyuduktan sonra harekete geçiyoruz.
Güvenliği kimin atlatmasını istiyorsanız video bölümlerinden 2, 3 ya da 4'e tıklayın.
Ya bu lavuklara güven olmaz. Sen beni seç.
Beni seç, beni seç, beni seç, beni seç. Kazanmak istiyorsan beni seç.
Beni seç, beni bunlar yapamaz. Beni seç, beni, ben hallederim bak, beni seç. Beni seçmek doğru bir tercihti. Abi bugün cumartesi, mal mısın? Lan!
Güvenliği kimin atlatmasını istiyorsanız video bölümlerinden 2, 3 ya da 4'e tıklayın.
Ya bu lavuklara güven olmaz. Sen beni seç.
Beni seç, beni seç, beni seç, beni seç. Kazanmak istiyorsan beni seç.
Beni seç, beni bunlar yapamaz. Beni seç, beni, ben hallederim bak, beni seç.
En doğru kararı verdin evlat. Biraz sonra beni takip edin. Pardon nöbetçi bey, acaba nasıl giderim?
Nereye?
Hoşunuza.
Kardeşim sen burada ne yapıyorsun? Şu an uyku vakti, git yerine yat ya, belanı bende bulma akşam akşam.
Yok, Hela'yı soracaktım. Hela'ya nasıl giderim ya?
Ya bak akşam akşam beni zor kurmandırtma kardeşim. Ne istiyorsan ben ne yani ne yapayım yani sen tutuklayayım seni şu.
Çok konuşma lan. Al şu yumruğu kafana.
Aa, başım dönüyor.
Beni takip edin beyler. Havalandırma buralarda bir yerlerde olmalı.
Başım çok fena, bayılacağım galiba.
Tamam beyler, havalandırmayı buldum. Gelin.
Primo abi sırtın lens mi?
Oğlum bak çarpacağım ben buna. Polisler gelecek. Konuşma, yürü hadi.
Eyvah, yol ayrımı var ya. Nereye gideceğiz?
Yapma be. Şimdi sağdan mı gideceğiz, soldan mı gideceğiz?
Güzel seçim.
Abi.
Güvenliği kimin atlatmasını istiyorsanız video bölümlerinden 2, 3 ya da 4'e tıklayın.
Ya bu lavuklara güven olmaz. Sen beni seç.
Beni seç, beni seç, beni seç, beni seç. Kazanmak istiyorsan beni seç.
Beni seç beni bunlar yapamaz. Beni seç beni, ben hallederim bak, beni seç.
1453. hissim sol diyor. Hadi beyler.
Oh be, hapishane bahçesinden çıktık beyler. Hadi koşun, az kaldı, hadi koş.
Hayırdır gençler, bu aceleniz ne ya? Bir karpuz kesedik önce, nereye kaçıyorsunuz siz?
Oğlum bir bu lavuk eksikti, bu kim ya?
Ya beyler öyle gibi durmayın lan, biriniz öne çıkıp kapışması lazım. Haydi lan.
Colt'la kapışması için video bölümlerinden 7, 8 veya 9'u seç.
Seçsene lan artık.
Hadi lan, sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz? Seçimini yap artık.
Seç artık. Oğlum hadi lan.
Sezgilerim sağ diyor. Yürüyün beyler.
Lan hapishane müdürünün odasına çıktık lan.
Gençler yine mi siz ya?
O sene bu sene müdürüm.
Aynen aynen, patlat kızım patlat.
Tamam beyler, havalandırmayı buldum. Gelin.
Primo abi sırtın lens mi?
Oğlum bak çarpacağım ben buna. Polisler gelecek, konuşma, yürü hadi.
Eyvah yol ayrımı var ya. Nereye gideceğiz?
Yapma be. Şimdi sağdan mı gideceğiz, soldan mı gideceğiz?
Gel lan buraya. <laughs> Ne oldu lan?
Koşun beyler koşun. Koş lan koş koş polis geliyor lan koş.
Oo gençler nereye? Size o kadar ben uyandırırım demiştim de lan. Ne yapıyorsunuz siz şu anda, nereye gidiyorsunuz beni almadan?
Lan Frank sen az önce koğuşta değil miydin? Buraya nasıl geldin oğlum?
Kes lan sesini. Siz beni sattınız. Ben de size beni satmanın bedelini öğreteceğim.
Allah'ım kafayı yersin ya.
Birader kaçılsana önümüzden. Polisler geliyor lan.
Avucunuzu yalarsınız. Polisler sizi yakalamasa bile işinizi ben burada bitireceğim. Çünkü intikam soğuk yenen bir yemektir.
Beyler şunu bir önümüzden alsın yoksa elimde kalacak ha.
Frank'le savaşması için 10, 11 veya 12 numaradan birisini seç.
Gel lan buraya, sen de Osmanlı tokadı yememişsin. Gel lan. <laughs> Kolaydı. Bu ne lan?
Colt'la kapışması için video bölümlerinden 7, 8 veya 9'u seç.
Seçsene lan artık.
Hadi lan, sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz? Seçimini yap artık.
Seç artık. Oğlum hadi lan.
領域展開。
Abi nasıl buraya kaç lan?
Colt'la kapışması için video bölümlerinden 7, 8 veya 9'u seç.
Seçsene lan artık.
Hadi lan, sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz? Seçimini yap artık.
Seç artık. Oğlum hadi lan.
Bak Franklin, şimdi sana bir şey anlatacağım böyle. Nasrettin Hoca bir gün göle girmiş, maya açılıyor falan filan. Ondan sonra oba!
Hoş geldin.
Ne oluyor lan? Lan burası neresi? Oğlum sen beni nereye getirdin? Ben neredeyim lan?
Adam ışınladım beyler, hadi koşun.
Adam harbiden Ali Koç ev ziyareti yapmaya gitti lan.
Oğlum bu ses de lan.
Hoş geldin.
Ne?
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Oğlum adamı dellendirme lan. Adamı dellendirme lan akşam akşam. Çık lan önümüzden.
O kadar kolay değil. <laughs>
Frank'le savaşması için 10, 11 veya 12 numaradan birisini seç.
Neden ben dede, neden ben?
Kolaysa.
Frank'le savaşması için 10, 11 veya 12 numaradan birisini seç. Evet, Kontrol Sende serimizin ilk bölümü buraya kadardı arkadaşlar. Çekim, edit o kadar uzun sürdü ki şu an gece oldu, yani ona çok bağıramıyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şu anda da sabah oldu arkadaşlar. Şu anda bağırabiliyorum. Neyse, eğer buraya kadar geldiyseniz yorumlar kısmına kazandım yazın arkadaşlar. Eğer seriyi sevdiyseniz, yani çok zahmetli oldu ama ikinci bölümü gelebilir. 2000 like gelirse gelebilir arkadaşlar. Aynı zamanda abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yanında da çok efsane videolar çıkmışlar arkadaşlar. Biz kötü video yapmayız tabii ki de o videoları izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, inşallah seriyi beğenmişsinizdir. Sonraki kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoş geldiniz.